Hobilinka YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir şal yapımını göstereceğim sizlere. Burada mantık parça ipliklerimizi değerlendirmek aslında. Ee, bayağı bir iplik kalıyor böyle parça ipliklerden. Öncelikle arkadaşlar ben şöyle bir amigurumi ipliklerinden almıştım. Ee, altı tane renk almıştım ve elli dört lira ödemiştim. Bu çantamı yaptım. Zaten bunun videosunu da çektim. Bu çantamı yaptıktan sonra böyle parça iplikler kaldı. altı tane parça ipliğim kaldı. Toplamda da iki yüz elli üç yüz gram civarında bir iplik kaldı elimde. Ee, bu iplikleri değerlendirmek için de şöyle bir şal yaptım. Bu şalın yapımı gerçekten kolay. Bir de gerçekten de çok havalı durdu. Çok güzel duruyor. Mesela kotlarla falan çok güzel duruyor. Bunlar için e, parça ipliklerinizi değerlendirebilirsiniz. Yani ortalama iki yüz elli üç yüz gram zaten iplik gidiyor. Bakın amigurumi ipliğimiz böyle inceliği. Çok kalın bir iplik değil. Kalın iplikle yaptığınızda böyle e, dökük dökük durmuyor. O yüzden seviyorum ben. Hani daha güzel duruyor böyle ince iplikle yaptığınızda. Kalın iplikle bu kadar durmuyor arkadaşlar. Tığ olarak da beş numara tığ kullandım. Şöyle beş numara tığ kullandım. Bir de böyle parça ipliklerimizi kullanıyoruz. Ee, şöyle boyu, şöyle boydan baktığımızda sırtımıza alacağımız kısım bir altmış. Şurası da bir metre on santim arkadaşlar şu kısımda. Toplam kaç sıra onu da sayacağım. Kaç sıra yaptığımı da sayacağım size. Toplamda da sıra olarak elli sıra örmüşüm arkadaşlar. Şöyle şuralar zaten her biri şöyle bir sıra olarak kabul ediliyor. Toplamda şöyle elli sıra örmüşüm. Ee, benim sonlara doğru bakın üç sıra üç sıra gittim. Bakın bir, iki, üç sıra. Mesela her renkten üç sıra olacak şekilde gittim. Ama sonlara doğru ipliğim yetmedi. Yetmediğinde bakın maviden iki sıra yaptım. İşte pembeden iki sıra yapmışım. Ee, sarı renkten bir sıra, şeyden bir sıra, şunlardan da birer sıra yapmışım. En sonunda şuraya bir sıra sık iğne gittim ki daha düzgün dursun, daha tok dursun diye. Bu da çok hoş oldu. Artık istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle üç sıra üç sıra yapıp en son uçlarına birer sıra, ikişer sıra yapabilirsiniz. O da sizin zevkinize kalmış bir şey. Başlayabiliriz. Şöyle amigurumi ipliklerimden alıyorum.
İlla amigurumi ipliği almanıza gerek yok arkadaşlar. Şu incelikte başka iplikler de alabilirsiniz. yüz gramlıkları falan oluyor, onlardan da alabilirsiniz. Şöyle bir tane zincir çekiyorum. Şimdi dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane zincirimi çektim. Şimdi ilk battığım zincire batıyorum içine. Bir tane zincir alıp ikisinin arasından geçiriyorum. Geçirdikten sonra dört tane daha zincir çekiyorum. Bakın şöyle bir görüntü oluştu. dört tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi ikili trabzan yapacağım. Onun içine ne yapıyorum? İlmeğimin başına bir tane ilmek, e, ilmek alıyorum. Tığımın başına. Şu ortaya batıyorum. Şöyle bir tane daha ilmek alıp önce ikisinin arasından sonra da ikisinin arasından geçiriyorum. İlmek alıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum buraya. Bakın. dört tane zincir çektim. üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Aynı deliğe, aynı şuradaki deliğe üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. üç. Bakın şöyle dört zincir, üç tane ikili trabzan, iki tane zincir araya üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şuraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sadece bir tane. Evet, ilk sıram bitti arkadaşlar. İlk sıra bu kadar. Şuradan biraz çekelim şuradaki iplikle. Şurayı biraz sıkıştıralım şu ipliği çekip. Evet, ilk sıram bitti. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Zincirimi çektim. Şimdi şöyle kendime doğru çek çeviriyorum bakın. Böyle ya, kendime çeviriyorum. Şurada bir tane zincir yapmıştık. Zaten bir tane zincir çektiğimiz yere hemen dibine üç tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Evet, üç tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi bakın şurada bir boşluğumuz var. Buraya batıyoruz. üç trabzanımız ortada kalacak şekilde şu ortaya iki zincir yaptığımız yere geçiyoruz. Direkt geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tek ilmek alıyoruz. Bir tek ilmek alıyorum. Şu ortaya geçiyorum. üç tane daha ikili trabzan yapacağım buraya. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Burası ortası olduğu için iki zincir çektim ya. Sadece ortalara iki zincir çekeceğiz arkadaşlar. Başka yerlere kesinlikle gerek yok. Şimdi üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sadece ortalara iki tane iki, iki zincir çekiyoruz. Ve aynı deliğe ne yapıyorum? üç tane ikili trabzan, iki tane zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi şurada bakın boşluğumuz var. Hemen buraya geçiyoruz. Tığımın ucuna bir tane ilmeğimi alıyorum. Şöyle üç tane ikili trabzan buraya yapıyorum. Bu örgümüzün mantığı arkadaşlar, sonlarda bir sona dikkat edeceğiz. Bir de ortalara dikkat edeceğiz. Başka da dikkat edilecek bir yer yok. Zaten hepsi aynı diğer kısımlar. üç tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi sona geldiğim için ne yapacağım? Bir tane zincir çekiyorum ki arttırma yapayım böylelikle. Bir tane zincirimi çektim. Şuraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın böylece ne yapmış oldum? Arttırmış oldum. Şimdi dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bakın iki sıramız hazır bile. iki sırayı bitirdim. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Bakın sadece sonlarda üç trabzan yapıyoruz ya. Sonra sona geldiğimizde bir tane zincir, bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Yukarı çıkmak için de dört tane zincir yapıyoruz. Ortaya geldiğimizde de bakın üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Geri kalan yerlere sadece üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Şimdi üçüncü sırama geçiyorum. Ne yapıyorum? Kendime doğru çeviriyorum. Bakın hemen şurada bir tane zincir yaptığım yer var. Bir tane. Hemen dibine üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Sadece ilmek alıyorum şuraya, tığımın başına. Şurada üç tane ikili trabzanım var. Hemen yanında bakın şöyle boşluk var. Zaten batacağımız yerler o kadar belli ki. Hemen şuraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, yaptım. Bakın orta kısma geldik tekrardan. Ne yapıyorduk orta kısma geldiğimizde? Şu ortaya geldiğimizde üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan yapıyorduk. Bunu unutmayalım. Sonlarda da arttırma yapıyoruz. Başka da bir mantığı yok zaten. Şöyle ortaya geldik. üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki zincir, üç tane ikili trabzan aynı deliğe. Aralara kesinlikle zincir falan atmanıza gerek yok. Sadece ilmek alıyoruz tığımızın ucuna, o kadar. Zincir falan kesinlikle yok arkadaşlar. Evet, ortamız hazır. Bakın üç tane burada, üç tane burada, arada da iki tane zincir var. Şimdi şuraya geçiyorum. Bakın boşluğumuz belli zaten. İlmeğimi alıyorum. Şuradaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi şuraya geldi son deliğe. Oraya da yapalım üç tane ikili trabzan. Bakın üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi arttırma yapmam lazım. Onun için de bir tane zincir çekiyorum. Şuraya aynı yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Evet. üç sıramız hazır arkadaşlar. Şimdi renk değişikliğine geçiyoruz. Şimdi farklı bir renge geçeceğiz. İkinci rengimize geçiyoruz. Yani sürekli renk değiştireceğiz zaten. Bakın şöyle bir ilmeğim var ya, şuradan kesiyorum. Şurayı şöyle çekiyorum. Bu kadar. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi renk değişikliği yaparken nasıl yapacağız onu göstereceğim. Rengimi aldım.
Aldıktan sonra şöyle bir tane zincir çekiyorum. Tığıma çektim. Şimdi şuraya batıyorum. Şuraya bakın. Tam şu ki orada az önce kestiğim yerden şöyle bir tane zincir atıp buraya geçiyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. dört tane zincirimi çektim. Şimdi kendime çeviriyorum. Bakın şurada bir tane zincir yaptığım yer hemen dibinde. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Renk değişikliklerini bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. üç sıra yapıyorum ben. İstiyorsanız siz dört yapın, istiyorsanız bir yapın. Ama üç sıra güzel oldu. En son ipimin yetmediği yerlerde tek sıra yapmıştım zaten. Evet, yaptım. Şimdi arkadaşlar artık batacağımız yerler belli. Bakın şuradaki boşluklara hep üçer tane ikili trabzan yapacağım. Ama şuraya geldiğimde ne yapacağım? Buraya geldiğimde üç tane ikili trabzan, araya iki tane zincir, üç tane ikili trabzan. Neden? Çünkü burası orta arkadaşlar. Ortalara mutlaka bu şekilde yapıyoruz. Şimdi devam edelim. Evet, üç sıramı yaptım. Bakın hep üç sıra üç sıra gittim. Her renkten üçer sıra yapıyorum. Daha hoş duruyor. Ne kalın duruyor ne ince duruyor. Tam iyi oluyor. Şimdi sıranın sonuna geldim. İp değişikliği yapacağım. Onun içine ne yapıyorum? Şuradan kesiyorum. Şurayı da çekiyorum. Sıkıştırıyorum. Bu kadar. Şuraya parça iplik geldi. Bunu da keselim. Rengimi alıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir yapıyorum. Yaptım. Buraya, tam şuraya kestiğim yerin dibine girip şöyle çıkıp ikisini aynı anda çekiyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Bu parça iplikleri de böyle arkada yürütmem gerekiyor mutlaka. En sonunda da kesiyorum. Tek tek onu yürütmesi gerçekten çok zor olabiliyor. elli tane sıra yapacağız çünkü. O nedenle şimdi dört tane zincir. Evet, dört zincirimi çektim. Kendime çeviriyorum. Şu parçaları da alıyorum yanıma. Hemen şu dibine bir zincir yaptığım yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. Yani mantığımız bu. Ee, gerçekten kolay oluyor. Bu şekilde devam edeceğim. Dikkat etmeniz gereken, ortaya geldiğimizde üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Şu sona geldiğimizde üç tane ikili trabzanı yapıyoruz ya boşluğa. Yaptıktan sonra bir tane zincir yapıp bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Sonra dört tane yukarıya zincir çekiyoruz zaten. Döndüğümüzde de bu tek yaptığımız yere üçlü trabzan yapıyor. İkili trabzan yapıyoruz. üç tane. Bu şekilde devam ediyor. Dikkat etmeniz gereken şu orta kısım ve şu şuradaki kısım. Onu da zaten yapımını göstermiştim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki burası bitti. Mesela benimkinin ucu, uç kısımlarına bir bakarsanız eğer, mesela krem rengini hiç kullanmamıştım. En sonunda kullandım. Daha hoş durdu. Bakın şuraya da ne yaptım? Daha tok durması için sık iğne yaptım. O sık iğne nasıl yapılır? Şimdi size onu da göstermek istiyorum. Diyelim ki bitirdiniz arkadaşlar şalınızı. Bitirdikten sonra şöyle bir tane başlangıç düğümü yapalım yine. Başlangıç düğümümü yaptım. Şuradan hemen batalım. Bir tane bakın. Şöyle ya. Şuradan şöyle tığımı geçiriyorum. Bir tane zincir alıp bakın iki tane oldu. İkisinin arasından geçiriyorum. Bu köşe kısımlarını iki tane yapalım. Sık iğneyi. iki. Diğer kısımlara birer tane. Yani şu köşeye geldiğimizde iki tane veya üç tane yapın. Diğer kısımlara birer tane. Şimdi bakın tam şu zincirimin olduğu yerden tığımı geçiriyorum. Şöyle ikisinin arasından geçiriyorum. Şöyle ikisinin arasından şöyle iki tane oldu. Şöyle ikisinin arasından geçiriyorum. Bu şekilde bu mantıkla sonuna kadar geliyorum. Burada şalımızın biten yeri daha güzel dursun diye. Püskül falan olan yerler var. Yapanlar var da benim hiç hoşuma gitmiyor o püskül öyle sallanması falan. İstiyorsanız püskül yapın. Bu şekilde bakın daha hoş bir görüntü oldu. Daha to- toplu durdu burası. Bakın tam şuraya zincirimin içine şöyle tığımı geçirip alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sonuna kadar böyle geliyorum arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi benim de yaptığım yer bu şekilde. Umarım beğenmiştirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, farklı videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Çok teşekkür ederim. Şalımız gerçekten harika oldu. Umarım beğenmiştirsiniz. Kolay gelsin.